Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Tundra macerasının 4. günündeyiz. 3. günü atmadık. Dünya sıralamasında birinci olmaya çalışıyorduk. O sırada Mert de girip oynamış arkadaşlar. Yanımda bugün her zamanki gibi tabii ki Mert var. Uğur var, Ala Fırın ve Kaan abi var.
Merhabalar.
Yeni ekstra konuğumuz. Yeni değil aslında. Yaşanmışlıkların adamı eskiler bilir. Abi hoş geldin sen de.
Eyvallah, hoş bulduk Çağrı'cığım.
Mert şey diyeceğim. Macera parası dün ne kadar kastın? Hatırlıyor musun abi?
Yok, hatırlamıyorum Çağrı.
<laughs> Tabii hatırlamazsın.
Zaten
<laughs> Yeni uyanıp geldin, nasıl hatırlayacaksın?
hayır, son videoya baksalar zaten görürler Çağrı.
Tamam, aradaki farkı arkadaşlar baksın diyorsun.
Evet.
Dünkü videoya şey diye yorum atmışlar, ikinci günkü. Adam yataktan kaldırıp getirmişsiniz, ne bekliyorsunuz adamdan demişler. Muhtemelen bugün yine o tarz yorumlar gelecek. Bakalım abi.
Ya bak ya.
Sendeyiz Mert. 300 tane zarımız var abi. İstersen 2x al kanka, böyle biraz uzun <laughs> sürebilir video.
5 saatte bitmez. <laughs>
Kaan abi.
Ama malzemeleri göstermedik.
Çantaya bakalım mı?
Efendim?
Ha, malzemeleri sen aç göster de. Bir elması sıfırla abi. Mert.
Ha.
Sıfırla sıfırla. 154 gün. Sıfır elmas diyelim. 14.216 ateş kristali. 154 gün. Biraz daha hızlı geç ki bakamayalım hiçbir şeye. <laughs> 2144 mitik.
104. <chuckles>
<laughs> Değil mi?
Ben az daha görüyordum ne olduğunu.
Neredeyse görecektin.
Esat
Ya.
803
803.
TP'lerde bu kadar. Teşekkür ederiz Mert.
TP 0.
Seni de yorduk, kusura bakma.
Yok olur mu Çağrı?
Kaan abi bu ara şey neydi onun adı? Age of Empires'ta bir turnuva var abi. Yine sunucu açılmış. Her şey sınırsız.
He.
Balina.
Şey, emin misin sınırsız olduğuna yoksa?
Valla sınırsız diyorlar. Bana şey dediler işte. Video çeker misin dediler. Mesaj atmışlar. Bir ödüllü yarışma varmış işte 100 tane yayıncının arasından. Ne diyorsun? 4 tane video çekmemizi istiyorlar. Girelim mi yarışmaya?
Olur.
Türk yabancı global abi. İşte şey bir tane canlı yayın, 4 tane de uzun video istiyorlar. Bir gün müsait olursan beraber çekelim.
Ben müsaitim. Bana olur da ada yani hatırlıyorsan geçen sefer bayağı heyecanlı <laughs> girmiştik ya, beklemiştik hani gece üçü sonra daha itemleri fullleyemedik.
Evet. Bu sen o olayı bilmiyorsun değil mi?
Yok, hiçbir fikrim yok şu an.
Şimdi Age of Empires Mobile'de ben içerik üreticisiyim. Yani onunla videolarını falan çekiyorduk bir ara. Orada şey neydi onun adı? Bize mail attılar. İşte dediler ki test sunucusu açıyoruz. Her şey full sınırsız olacak. Yeni kahramanlar getireceğiz. Her şey sınırsız. Gidin şey yapın, fullleyin gibisinden. Abi Kaan abiyle girdik. Gece indirdik. Sunucu geldi açıldı. Kanka her şey sınırsız malzemeyi vermişler de şey gibi düşün.
Fırını bir seviyeden FC10'a basıyorsun. Ateş kristallerini çeviriyorsun. Tek tek binaları hızlandırıyorsun. Tüm şehirdeki binaları 30'a yükseltiyorsun gibi düşün. Abi video çekeceğiz. 2,5 saat mi 3 saat sürdü. Sadece sadece fırını yükseltmemiz.
Bitmez ki. Bitmez ki video.
Abi nefret ettim. Videoyu durduruyorum, ileri sarıyorum. O zaten tam bir eziyetti, amelelikti yani öyle söyleyeyim. Neyse ondan sonra kahramanlara basacağız.
Evet.
Kahramanların malzemelerini tam vermemişler. Askerleri son seviyeye çıkaracağız.
Zaten binaya da fazla tam basamamıştık ki Çağrı.
Binayı da tam basamamıştık. O da sonda sınırda kaldı. Araştırma merkezini tam bitiremiyoruz. Sayıyı sınırlı vermişler. Ya yemin ederim var ya o günden sonra oyunu bıraktık. Ya video atmadık bir daha.
Aynen öyle.
Her şey sınırsız deyip sınırlı bırakmışlar. O da güzelmiş ya.
Aynen öyle. Ya o zaman da şey demiştim Kaan abiye. Orada bile balina olamadık abi demiştim. Ya her şey bedava olduğu sunucuda bile balina olamadık ya.
<laughs> Harbiden ya.
Bakalım abi bu sefer bir şans daha verelim bence.
İlginç.
Deneyelim şansımızı. Bence güzel olur.
Verelim ya. Bence benden taraf sıkıntı yok zaten.
Abi yine gece çekeriz abi ya.
Peki bu şey nasıl olacakmış? O 100 kişinin kapışması nasıl olacak?
En çok kim izlenirse. O konuda da sevgili takipçilerimizden destek bekliyorum.
He, tabii.
Age of'ta olsa en azından girip sohbet ederiz yine böyle.
Ya senin takipçiler zaten izler. Senin hatırına bir de ekstra Age of takipçisi gelse güzel olur hani izleyicisi.
Bakalım. Hedef bir abi biliyorsun.
Başlıyorum.
Ne kadar çok büyük yayıncıları da olsa biz hedefi bir yapalım artık.
Ama Age of sanki şey oldu gibi biraz. Fazla görmüyor mu? Ana sayfamın bile düşmüyor hiç Age of artık.
Abi Age of'un şu an en büyük yayıncısının attığı video bile Türk yayıncısının yani 1000-1500 izleniyor bir haftada. Oyun tutmadı abi ya. Yani bazı şeylerin beklenti inanılmaz yüksekti ve oyunun hiçbir şekilde reklama bile ihtiyacı yoktu.
Beklenti çok yüksekti ya.
Hani ismi yeterdi. Yılların en büyük strateji oyunu. Ama yok yani telefona çok kötü getirdiler.
Kesinlikle.
Ya şu WoS'u kopyala yapıştır yapıp Age of görselleri yapsalar bile daha iyi olurdu biliyor musun?
Aynen.
Yani biz girdik Kaan abiyle oynuyoruz o zaman Mert'le falan da başladık. İşte bir de bir ekip vardı. İşte 10 kişiye yakın arkadaştık. Abi oyun o kadar sıkıcı ki.
Aynen ben o zaman tanışmıştım Mert'le.
Evet abi yok yani hani oyunda yapacak bir şey yoktu. Bildiğin canımız sıkılıyordu.
Doğru. Ya oyunun biraz da tutmamasının sebebi şey oldu. Millet herkes böyle bir bilgisayardaki Age of gibi bir şey bekliyordu.
Evet ya.
Ha bunlar bildiğin Whiteout gibi bir şeyi. Ha yine oyuncusu yok mu var ama yani eski oyuncular gidip de oynamaz yani. Kimse gidip de para harcamaz.
Yok imkan yok oynamazlar abi.
Para harcamadan da bir şey olmuyor zaten.
Ya pay to win oyunu zaten klasik bizim mobil oyunlar gibi ama o pay to win kısmını da çok iyi yapamamışlar. Bizim kanalda bir tane Age of vs whiteout Survival diye bir karşılaştırma var. Stain'le birlikte video çekmiştik. Abi mesela Whiteout'ta mitik parçaları biriktirebiliyorsun yani.
Hı.
Ayda işte 2-3 ay ne bileyim birikim yapıp Reyna alıyorsun, Gwen alıyorsun. Onlarda para atmadan hiçbir kahramana sahip olamıyorsun. Hiçbir kahramana.
Evet. Aynen öyle. Çok sıkıntı ya. Orada aşırı para işi.
Ya evet.
Her şey para.
Bizde çarkıfelek çevirerek bir kahramanı fullleyebiliyorsun. Orada imkansız gibi bir şey. Yani inanılmaz uçurum var.
<chuckles> Aynen.
Mert şey yap istersen ya. Uyuyor gibisin zaten. Otokliği al da biz sesleniriz sana bitince.
Ne yapayım? Tamam. Tamam oldu.
<laughs> Böyle böyle yoruluyor gibisin biliyor musun?
Mantıklı.
Seni de çok yormayalım.
Evet, mantıklıymış.
Beşli atışı otokliği al kanka. Ben sana seslenirim video bitti diye.
Eyvallah, tamamdır.
Hani zahmet oluyor abi Mert'e şimdi ya.
Ya işte Mert'in hakkı yeniyor burada ya.
Ben de şey yapmak istemiyorum.
Susayım susayım diyorum. Susamıyorum işte yani. Konu Mert olunca susamıyorum ya.
Kaan abi gece gece uyan video için arkadaşlarımıza yetiştirmek için çağrında kötü niyete bakar mısın?
He.
Değil mi? Yine ben kötü oldum.
Ya. 858 neredesin? Yorumlarda gösterin kendinizi.
Yine olan Black Ted oldu abi.
Her zaman olduğu gibi.
Evet, Yunan keçisi ben seçildim yine.
Şeyde dünyada 15. Sıra da güzel ha Çağrı.
Çok güzel abi bu arada ya. Ben üzüldüm biraz ama bizim biliyorsun her zaman hedeflerimiz birinci olmak olduğu için abi.
Oğlum
Oo 2500 aldık Çağrı.
Aa, uyandı bak evet.
Mert uyanacak şimdi.
<laughs> 25 gelince uyandı. Valla 1500'lü ama 15 yine tabii ki çok iyi abi. 15'te yanılmıyorsam
Maksimum kaç geliyor bunda? 2500 mü?
burada 3000 geliyor.
Pardon şey kestim ama.
Yo estağfurullah abi.
Ha.
Max 3000 geliyor. Ondan sonra 2500 geliyor. 2.5 çok iyi.
15 iyi ama yani Çağrı bence.
Güzel güzel abi.
Black Ted YouTube. Alp abiden de Allah razı olsun.
Öyle. Yani.
Kral adam zaten ya.
Hadi be, o mit ne ya?
Miti'ye hiç ihtiyacımız yok. Vermese daha memnun olacağım ama.
Ya bir de %2 ihtimal gösteriyor ya, sinir olmama geldi değil ya.
Buradaki asıl şey bu para değil mi?
Burada bize biraz ateş kristali lazım. Biraz da para lazım abi. Yani Helioslar gelecek.
Zaten bu şeyden hızlandırmadan hiç gelmiyor gibi bir şey yani. Hep 10 gün falan geliyor. Gelmese de olur.
Hızlandırmayla işimiz yok be abi. Aynen. Hiç gelmesi de olur dediğin gibi. Özledin mi Kaan abi oyunu?
Elmas güzel. He?
Özledin mi oyunu?
Kanka özledim özledim, zamanını bekliyorum.
Evet.
Belki böyle nasip olursa 1-2 ay sonra başlarım. Ama ben King Shot'ı da sevdim.
King Shot'ı. Çok söylüyorlar abi ya. Yani
Ben çok sevdim ya. Ben onun içeriğini daha çok sevdim, arayüzünü.
her yayında yazıyorlar arkadaşlar, şey yapıyorlar. Bak videosunu çekeceğim. Senin hesabın var mı abi orada?
Hı.
Var da şey dandik.
Önemi yok abi ya. Maksat beraber video çekmek. Şu Age of haftası gelsin.
Tamam olur.
Önümüzdeki pazartesiden itibaren şey var zaten, yarışma başlayacak. O zaman araya bir gece de King Shot çekelim. Arkadaşlara da ayıp etmeyeyim. Çok istediler. Abi inceleme videosu gibi böyle zaten hani şey değil de.
Zaten birebir aynısı olmuş. Sadece böyle bir küçük böyle birkaç fark var. Böyle şey var. Bu sefer hani belediye başkanı mı artık neydi o? Onu böyle bir birey gibi kullanabiliyorsun. Sağa sola götürebiliyorsun ya. Onun dışında başka bir şey yok.
Ha, ana karakterini sağa sola gezdirebiliyorsun diyorsun.
O da zaten bir esprisi yok. Aha. Sonra mesela senin şehrinde mesela Whiteout'ta kar fırtınası geliyor ya.
Evet.
Orada da şey oluyor. Böyle şeyler saldırıyor şehrine. Sen gidiyorsun o governor'ı böyle sağa sola götürüyorsun ana kahramanını. Onlara saldırıyorsun falan filan. Hani köydeki çalışanlar var ya, işçiler.
Evet.
Onlar da askere dönüşüyor. Gidiyorsun saldırıyorsun.
Ha, biraz hikayeleştirmişler oyunu bir iki yerde.
Tek farkı o. Aynen tek farkı o. O da böyle zaten bilmiyorum hani ne kadar sürede bir böyle saldırı oluyor ama arada bir geliyor işte.
Uğur Kaan abinin de Whiteout bıraktı uzun zaman oldu da. Onun da balina hesabı vardı. Güçlü güzel bir hesap vardı. Eyalet'teki en iyi hesaptı.
Ya ben yine oynasam herhalde öyle oynarım Çağrı.
Öyle tadı çıkar herhalde abi. Ben bilmem, sen daha iyi bilirsin de.
Mantıklı yapmış ama ya.
Ya Kaan abi şey yapıyor. Bilmiyorum, söyleyeyim ya ne olacak. Kaan abi giriyor.
Söyle söyle.
Bir tane eyalette başlıyor. 1,5-2 ay oynuyor. Oranın en güçlü hesabı oluyor. Sonra yakıyor yıkıyor çıkıyor. Siliyor hesabı.
Güzel, zevkli.
Valla bence çok eğlenceli.
Daha fazla zarar da etmiyorsun.
Evet.
Maksimum zararın 7-8 bin olsun.
Yani
Dolardır herhalde. TL değildir.
Evet, dolardan bahsediyorum.
Aha, evet.
Şimdi izleyenler yanlış anlamasın diye dedim.
dolar dolar. Yok yok zaten.
Aynen.
<laughs>
Çünkü diğer türlü şimdi mesela Mert ya da işte sen sürekli atıyorsunuz. Hani tamam aktif oynuyorsunuz, muhabbeti falan sohbeti ayrı da beni sıkıyor. Ben o kadar süre oynayamıyorum ya. Ben sıkılıyorum.
Bir de oyunun kesinlikle abi.
Çünkü hep aynı şeyler zaten.
Ya kim ne derse desin oyunun en eğlenceli zamanları ilk genleri abi ya. Hani dramaları, olayları,
Aynen.
Kesinlikle.
şuyu buyu ama en güçlü, en zevkli savaşlar da ileride dönüyor aslında. Ya geçen biz bir tiran savaşı yaptık abi, izledin mi?
Tabii oranın da şeyi artmak. Ya izledim izledim.
Yani 30 kişiyle neler yapmaya çalıştık.
İzledim.
Yani ne kadar başarılı olduk bilemem. Üçüncü olduk ama bayağı eğlenceliydi.
Ha. Biraz daha size sanki böyle birkaç böyle güçlü elemanlar lazım. Yani o petlerini kullanabileceğiniz. Hani adam sizin zaten petler açıkken iyiydi ama pet olmayınca işte tutamıyorsunuz.
Ya işte abi bizde Yusuf abi var. İşte Alp abinin peti var. 2 pet. Adamlarda 12 pet var. 10 pet var. Şimdi istersen yarışamıyorsun ki abi adamlarla.
Bu petler kaç dakika sürüyor?
Çok zor.
2 saat sürüyor abi.
Hmm.
Evet. Ama zevkli ya. Ama yorucuydu. Seni ben yayının sonunda izledim. Ölüyordun yorgunluktan.
Ya o oluyor abi ya. Bir de o gün ben şehir dışından gelmiştim. Sıfır uykuylaydım. Ama olmasam bile yani herkes çok yoruldu.
Evet.
6 saat aktif bir şekilde savaş.
Tabii.
Biz normalde bayılmıştık abi Mert olmasaydı o etkinlikte. Abi
Aa, aynen. Mert var ya.
Mert
Mert'in şu
Harbiden.
çok dinç tuttu.
an böyle uyuduğuna bakma abi sen Mert'in. Mert sen şu an savaş vardı bak
Aynen.
Bak.
nasıl kendine gelir.
<chuckles>
<laughs> Yemin ederim sana bak.
<laughs> Gelir gelir.
<laughs> İnanılmaz gelir yani. Ona savaş olsun.
Doğru.
Aynen. Şeyde de hatırlıyorum abi, vardı ya bir tane arkadaş gelmişti. Yayın hani eyaleti almıştı.
Evet evet evet.
Orada da bayağı şeydi, etkiliydi orada da.
<laughs> Abi Mert o yayında beni konuşturmuyordu ya. <laughs> Yemin ederim cümle kuramıyordum ya.
Aynen.
Güzel yayında. Diablo yayının diyorsun.
Evet.
Aynen aynen. Neyse. Fazla ayrıntı.
Mert bugün elması tamamladı ya.
Tamamladı
Ya,
Değil mi?
tamamladı.
Kaçıyor muyuz?
Aa onu söyleyeyim ya, duyurusunu geçeyim. Arkadaşlar bu videoyu siz gece ya da sabah izleyeceksiniz.
evet evet.
Bu videoyu yayınladığımız gün akşam 9'da dünya görünümünü alacağız ve bir 600-700 tane de zar atacağız. Bilginiz olsun. Akşam 9'da hepinizi canlı yayına bekleriz. Bu arada Mert, videoya beğeni söylemedin.
Efendim?
Ama 700 çok olur ya. Bu sefer uykulusunuz zaten.
Yok 700 vardı. 800 olsun bu sefer. 800 olursa gelsin videonun devamı.
800 mü olsun? Tamam. Tamam. Herhalde bitiriyoruz o zaman, son video oluyor. <laughs>
Ya, yok bir öncekine gelmemiş mi 700?
Kanalda hiçbir videoda 800 beğeni yok. O yüzden dedim.
Bir öncekine 700 gelmemiş mi?
Bir öncekine 700 gelmemiş mi? Dur bakacağım.
Bence geldi diye hatırlıyorum da.
Gelmemiştir, yok.
Ben de geldi diye hatırlıyorum.
İlk videoya 750 beğeni gelmiş.
Evet evet.
İkinci videoya 621 gelmiş. İlk videoya 500 beğeni istedik. İkinciye 700 istedin. 80 eksik kalmış.
Tamam o zaman bu sefer 700'e tamamlayalım.
Çok az eksik kalmış. O da bugün tamamlanır zaten ya.
Evet evet.
Doğru aslında, o da tamamlar.
Bu video gelene kadar o tamamlanır.
Arkadaşlar 800 beğeni gelirse Mert bir sonraki yayında uyanık olacak.
O da bir ihtimal.
<laughs>
Aynen.
O da bir ihtimal.
<laughs>
<laughs> Abi hızlı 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 atıyor ki gitsin yatsın bak.
800 az olmadı mı Mert?
<chuckles> Yok be.
Onunla anlatıyor.
<laughs> Aynen.
Ama 28 tane kalmış. Ne ara bitti?
Diyorum ya abi sana, basıp basıp geçiyor, hiç bakmıyor şeye.
<laughs>
En şanslı kimdi peki Çağrı? Buzlar muhabbetinde.
Yusuf abi. Yusuf abi abi.
Çok güzel şey yaptı ya. Topladı. O da dünkü canlı yayında işte. Ondan önceki gün de bendim. İki tane 2500, bir tane 3000 çıkardım abi.
Maşallah. 80-80 biraz komik duruyor 80 rakamı ya.
Evet ya.
O kadar <laughs> para harcıyorsun 80'i görünce. Ben işte bunları görmemek için 2 ay oynayıp bırakıyorum.
Ya bir oynasam bu etkinliği ama çok zevk alacağına eminim.
Bu etkinlik güzel ya. Ama biraz fazla mı oynadık ya? Canlı yayınlarda, videolarda.
Bu seferki çok fazlaydı yani.
Hani 8 ay gelmedi dedik de harbi doyduk yani.
Doyduk.
Kaç zar attık toplam diyeceğim.
Aynen.
Mert kızacak yine, matematiğim mi yok diyecek. Saymayacağım o yüzden.
<chuckles>
<laughs>
Güzel attık ama ya güzel attın. Seyirciyi de doyurdu yani bence.
Attık attık. Güzel oldu abi.
Sarıyor bir de izleniyor yani. Böyle arkada açıyorsun videoyu izliyorsun. Terapi gibi.
Sarıyor ya.
Evet.
Tam terapi videosu aynen. 93 bin oldu bu arada.
93.000.
Kaçla başladık
Kaç günde
Ne vardı hiçbirimiz hatırlamıyoruz.
hatırlayan yok ki. Kimse hatırlamıyor ki.
Hiçbirimiz bir şey hatırlamıyor.
<laughs> Neyse aç abi çantayı aç.
Açsa ne olacak?
Tamam, elmas 335 bin. Ateş kristali 15 bin. Merak eden arkadaş varsa şeyden bakar. 2160 genel mitik.
<chuckles>
Kaç? 981 esans TP'lerde bu şekilde. İstersen hızlandırmayı da göster. Hızlandırma da böyle.
Evet.
Ama 154'tü sanki. 11 gün gelmiş.
Zaten dediğin gibi abi hızlandırma çok gelmiyor. Gelmesin de zaten.
Evet.
Evet. Mert'cim teşekkür ederiz. Bize bu zevki yaşattığın için sana herkesin adına teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Umarım beğenimiz gelir de bir sonraki videoda uyanık olursun.
<chuckles> Bakalım.
Evet. Arkadaşlar biz ekip olarak her zaman burada olacağız. Sizler bizi izlediğiniz ve destek olduğunuz sürece hepinize gönülden teşekkür ederiz. Mert'e iyi geceler. Size de sağlıklı, mutlu yıllar dilerim <laughs> diyeceğim. Çok saçma olacak. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
<laughs>